Basın mensupları, kıymetli hazırım. Şunu belirtmek isterim. Türkiye tarihsel olarak zor bir coğrafyada bulunan bir ülke, sorunları çok olan bir ülke. Ama bu ülkenin sorun çözme kabiliyeti çok yüksek. Onun için ben Türkiye'ye muhtelif şekillerde finansal krizleri çıkararak, Akdeniz'de Türkiye'nin önünü kesmeye çalışarak, bölgemizdeki ülkeler üzerinden Türkiye'ye saldırarak Türkiye'yi sıkıştırmak isteyen, kuşatmak isteyenlere Türkiye'nin her zaman verebileceği bir cevap vardır. Bugün bu cevabı çok daha güçlü bir şekilde verecek aşamadayız. Türkiye bölgesel bir güç olmuştur, bölgesel bir ekonomidir. Elbette ki sorunları vardır ama sorunların olması önemlidir, ciddi bir problemdir ama sorunları çözme kabiliyeti çok daha önemli bir imkandır. Türkiye sorunları çözme kabiliyeti olan bir ülke olarak bütün bu sorunların üzerinden gelecek durumdadır. Tabii ekonomide de sorunlar vardır. İşte enflasyon ciddi bir sorundur. Büyüme, Türkiye'nin büyümeye ihtiyacı vardır. Çok şükür Türkiye büyüme, her şeye rağmen büyüme hızı artan bir ülkedir. Türkiye büyüdükçe uzun vadeli büyümeyi de sağlıklı bir şekilde sürdürmenin yolu dengeli bir şekilde ve uzun vadede birkaç yıl üst üste bunu devam ettirmektir. Bunu başardıkça da Türkiye refah üretecektir. Çünkü işte %5 büyüdük, %5, 7 büyüdük dediğimiz zaman, bunu üst üste sürdürdüğümüz zaman bu refah etkisi yaratacaktır. Tabii önemli olan bu refahın da toplumda paylaşılması, toplumun çeşitli tabakalarıyla, çeşitli zümreleriyle, çeşitli sınıflarıyla bunun paylaşılması. Bu paylaşma süreçlerinin demokratik toplumlarda en önemli mekanizması toplu sözleşme sistemidir. Sendikalarla işverenlerin, kamunun yürüttüğü pazarlıklarla, bu sözleşmelerle bunu gerçekleştirmektir. Bu sözleşmelerde taraflar ne kadar tatmin edici sonuçlar elde ederlerse paylaşım o kadar iyi, o kadar düzgün olur. Dolayısıyla ben Sayın Genel Başkan da bahsetti, Ergün Bey de bahsettiler. Bu toplu pazarlığın bugün geldiği aşamada ümit ediyorum hem çalışanlarımızı hem de genel olarak kamuoyunu tatmin edecek bir aşamaya geldik. Çünkü Türkiye pandemi sürecinin sorunlarına, meydana getirdiği sorunlara bir sosyal devlet kimliğiyle güçlü bir cevap vermiştir. Bunu başarmıştır Türkiye. Sağlık sistemimiz çok şükür bütün bunlara rağmen Gelişmiş ülkelerle bile mukayese edilmeyecek bir ortaya başarı hikayesi yaratmıştır. Elbette zor bir süreç. Hala sürecin tamamlanmadığını, bu pandemi salgın sürecinin tamamlamadığını dikkate alırsak bunların hepsinin bir maliyeti var. Dolayısıyla Türkiye bütün bunlara rağmen çalışanlarını, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz. Biz bütün bunları dikkate alarak bu ilkeyi çalışanların emeğin korunmasını kapsayan bir toplu sözleşme diye dönüştürmek arzusuyla meseleye yaklaştık. Bunun için bu sözleşme bence oldukça Türkiye'nin toplumsal barışına hizmet edecek bir sözleşmedir. Burada ilk yaptığımız şeyin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun özellikle altını çizmek isterim. Yani Sayın Genel Başkan bahsetti, taşerondan geçen işçilerin çoğunluğunu oluşturduğu çok düşük ücretli bir grup, asgari ücret düzeyinde çalışan bir grup vardı. Bunlar da 315 bin kişiydi. Bunların ücretlerine biz aylık 500 lira bir düzeltme yaptık. Yani 4100 lira civarında bir düzeltme yaptık. Bunu çok önemli buluyorum. Bu belki de seyyanen yapılan en yüksek, bugüne kadar ne kadar dönem dönem bakılabilir ama en yüksek bir zam olduğunu altını çizmek isterim. Bu çok önemli çünkü bundan sonra da toplam işçilerimizle yaptığımız pazarlık sonunda vardığımız artış oranından da ayrıca bunlar etkilenecek. Yani ondan da faydalanacaklar. Onlar da faydalandıkları durumda tabloda da görüleceği gibi %34.62 oranında bu en düşük ücretli işçilerimiz bu toplu sözleşmeden istifade etme fırsatı elde etmişlerdir. Bu sözleşmeyle böyle bir uzlaşmanın ortaya çıkması bence çok önemlidir. Biz bu çerçevede tabloda da görüldüğü gibi birinci 6 ay için %12, ikinci 6 ay için %5 olmak üzere enflasyon farkı da tabii %21'lik bir ciddi bir ortalama zama ulaştık. Ama bunun bütünün içinde bakmak lazım. Yani toplam bütün işçilere yansıyan oranının %27.17 olduğunu ifade etmek isterim. Bu çok ciddi bir artıştır.
Kamu aylık ücretinin 5835 liraya ulaştığını, bu ortalama ücret olduğunu, bunun altını çizmek isterim. Tabii bu oranlar %27, %34 oranları oldukça ciddi bir artıştır. Bunun elbette ki kamuya bir maliyeti vardır ama bu maliyeti dikkate alan bir yaklaşımı Türk ekonomisinin imkanları içerisinde gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Tabii bu sözleşmede sadece bunu gerçekleştirmedik. Bence Türk çalışma hayatında bir ilk olarak ilk defa toplam orana yaklaşık %3 oranında yansıyan bir hizmet zammı konusunda bir anlaşmaya, bir uzlaşmaya vardık. Bunun da ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii Sayın Genel Başkan bahsettiler. Özellikle orman işçilerinin, geçici işçilerin ormanında da bunların sayısı oldukça fazla. Bunların kadroya alınması konusunda da bu sözleşme içerisinde bir anlayış birliğine vardık. Tabii çeşitli sektörlerde, işte madende, yeraltı madeninde, yer üstünde çalışan maden işçilerinde, petrol iş kolunda ve şeker iş kolunda, sektörün harb işte, sektörün kendi iç, her bir iş kolunun kendi iç sorunları konusunda da kapsamlı bir çalışma yaptık. Onlarda da çok ciddi bir düzenleme yaptık. Bütün bu oranların aynı zamanda bütün sosyal hakları da aynı ölçüde artırdığının altını çizmek isterim. Yani bu oranlar sadece ücretlere yansımadı, sosyal haklara da aynı oranlarda yansıdığını belirtmek isterim. Tabii ikramiyeler aynı şekilde işte birinci yıl için 30 gün olan 30 güne çıkarttık.
5 gün olan var, 10 gün olan var.
5 gün olan vardı, 10 gün olan, bunları 30 güne çıkarttık, topladık. İkinci yıl için bunlara 10 ilave ettik, 40 güne çıkardık. Bunlar bence bu sözleşmede yenilik sayılması gereken düzenlemelerdir.
Sosyal yardım.
Ama hizmet zammının da tekrar altını çizmek istiyorum. O toplam ücretlere de ilave 3 puan bir yansıması olacak bir zamdır. Türkiye kamuoyuyla son olarak paylaşmak istediğim şey, bütün bu ücret artış oranlarının bütün sosyal haklara, sosyal yardımlara da yansıdığıdır ve bunun Türk işçisine, onun emeğine karşılık helal olmasını, helal olsun diyorum ben.
Sosyal yardım
Dolayısıyla bizim bütün bu şeylerin ilave olarak yapacağımız düzenlemeleri de dikkate aldığımız zaman kamuya maliyeti bizim için bugün Türk ekonomisinin Karşılayabileceği bir maliyettir. Bu bir refah payı niteliği taşıyan bir sözleşmedir. Bunun altını çizerken şunu ifade etmek istiyorum. Bütün bu toplu sözleşme sürecinde Maliye Bakanımız Lütfi Elvan Bey'in katkılarını da zikretmem lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız başından itibaren belirttiğim gibi emeği koruyacak bir yaklaşımı ve o konuda bizi yetkili kılması bakımından da Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılar sunuyorum. Lütfi Elvan Bey'e teşekkür ediyorum.